Yıllar içerisinde de o narsistik eğilimler zannederim oldukça törpüleniyor. Ama narsizm her zaman da öyle felaket kötü bir şey değil. Yani tarihe bakıyorsunuz, tarihin gidişatını değiştiren çok önemli liderlere bakıyorsunuz. Bunların çoğu narsist. Mesela Churchill. Büyük sanatçılara bakıyorsunuz. Mesela Salvador Dali. Yani hani narsist deyince işte size narsist. Ama yaratımları dünyayı değiştirmiş bir insandır. Yazarlar öyle değil mi? Yani narsizmin de tamamen ve külliyen çok kötü bir şey olduğunu söyleyebilir miyiz?
Hocam tek istisna var liderlik konusunda düşünürsek kötü huylu narsizm. Yani Hitler gibi, Stalin gibi çok saldırganca, düşmanca, yok edici eğilimleri olan Erich Fromm tanımlamıştır bunu. Şöyle düşünür, yani narsizm, kötü huylu narsizm kanser gibi kişide büyür büyür artık başa çıkılamayacak tehlikeli boyutlara gelir.
Narsistlerle baş etmek konusunda yaşanan sorunlardan biri de çok parlayıcı, patlayıcı, aşırı kontrol edilemez tepkiler verebiliyor olmaları değil mi?
Evet.
Bundan nasıl sakınacağız?
Mümkün olduğu kadar bu tür tartışmaları uzatmamak en iyisi. Çünkü kazanamazsınız. Onlar bir seviye daha yükselterek devam ediyorlar tartışmalara. Özellikle onaylanmadıklarında ya da söyledikleri değer görmediğinde bu söylediğiniz saldırganlık eğilimi hızlı bir şekilde başlıyor.
Amadeus, Miloš Forman'ın inanılmaz bir filmidir ve orada Mozart'ı anlatır aslında ama bir Salieri karakteri vardır orada. Yani kralın aslında bestecisidir. Derin narsist bir adam. İnanılmaz. Yani hayatındaki en büyük şanssızlığı da müzik dünyasının gelmiş geçmiş en büyük dahisine çatmak. Yani karşısında Mozart var ve Mozart'a karşı acayip bir kıskançlık, böyle ona bir anlamda ihanet, ağır manipülasyon ve sonunda o narsistik kişilik o kadar baskın çıkıyor ki kendine kızmak yerine Tanrı'ya kızıyor. Tanrı'ya isyan ediyor. Yani o derece derin bir narsistik kişilik. Mutlaka izleyin derim. Bir de bir gaslighting diye bir şey var. Bu çok önemli bir kavram aslında, değil mi? Yani narsistlerde de oldukça sık olan bir şey. Biraz anlatın bize gaslighting'i. Aslında gaslighting kavramı bir filmden, daha doğrusu bir romandan ve onun filme çekilmiş halinden. Ingrid Bergman o filmde Oscar almıştı. İnanılmaz bir manipülasyon hikayesidir bu. Yani mirasına konabilmek için bir adam bir karısını aklını kaçırtıyor. İşte lambaların ışığını azaltıyor, Kadın, bu lambaların ışığı azaldı deyince yok azalmadı diyor. İşte eşyaların yerini değiştiriyor. Hayır hep bu buradaydı zaten diyor ve kadının kendine olan güvenini yerle bir ediyor. Kadının kendini delirdiğini düşünüyor kadın. Değil mi? Gaslighting oradan geliyor aslında.
Gaslighting oradan geliyor ve narsistlerin en önemli flört oyunlarından da bir tanesi. Ve size kendi gerçekliğinizden şüphe etmenize neden olacak şekilde sürekli eleştiri ve yanlış algıladığınıza dair geri bildirimler veriyorlar.
Acaba bana ne oluyor diyorsunuz. Bir zaman sonra bir narsistle uzun zaman geçirdiğiniz zaman eğer sağlam bir özbenliğiniz yoksa kendinizi değersiz hissetmeye başlıyorsunuz.
Hocam sağlam bir özbenliğiniz varsa da bu olabilir. Çünkü empati yoksunluğu partneri genelde şok ediyor. Yani anlam veremiyor. Bir insanda nasıl bu kadar empati yoksunluğu olabilir?
Sosyal medya narsistik eğilimleri böyle abartan, daha doğrusu onları provoke eden, uyaran, kışkırtan bir şey midir?
Hocam buna literatürde davranış ödül kombinasyonu deniyor. Şimdi siz güzel bir fotoğraf paylaştınız sosyal medyada. Çok fazla beğeni aldınız. Bu sürekli birbirini destekleyerek narsistik eğilimi yukarı çıkarıyor. Evet ve buna ulaşamayan kişiler için ama incitici bir konu oluyor. Yani kendilerini değersiz hissediyor. Daha az like almak, beğeni almak örnek olarak.
Sosyal medyaya bakarsanız mutluluktan kırılıyoruz biz yani. Mutsuz kimse yok sosyal medyada. Yani hepimiz o kadar mutlu yaşıyoruz ki, ama burada başka bir şey var değil mi? Bir özgüven eksikliği.
Hocam o var ama gizli narsist de olabilir. Kırılgan narsist ya da gizli narsist deniyor. Sonuç olarak hani bir tepki almaya çalışıyorlar. Narsistlerin aynı zamanda makyavelizmle de bağlantısı var. Yani başkalarını araç olarak kullanmak gibi. Ya da psikopati eğilimleri de yüksek olabiliyor. Hatta psikolojide buna karanlık üçlü deniyor. Narsizm, makyavelizm ve psikopati. Genelde üçünün de bir arada bulunduğu düşünülüyor. Ama şöyle bir şey var. Narsistler gerçekten kendilerini mükemmel görüyorlar. Bir araştırma okumuştum. Aşırı özgüvenli kişilerin sadece %9'u iddia ettikleri kadar yeterliymiş.
Ben 14-15 yaşlarındayken sporcuyken hep mükemmeliyetçiydim. Her şeyin en iyisini, hani en iyisini yapabileceğim ve en fazlasını verebileceğimi isterdim. Ve hani o zamanlarda şunu fark ettim. İzlediğim filmler, okuduğum kitaplar olsun hep orada şey derlerdi. Sen her şeyin en iyisine layıksın olarak anlardım. Bunun bir narsizmle ilişkisi olabilir mi? Veya hani gündelik çevremizde de insanlar hani boş ver dostum hani sorun değil sen her şeyin en iyisine layıksın. O yüzden hiç canını takma, kafanı sıkma. Hani bunlar da sizi narsizme Bir eşdeğer olabilir narsizmle alakalı.
Toksik pozitiflik deniyor buna. Yani bu işte dönemsel şartlar diyoruz ya, her şeyin en iyisine layıksın. Bu maalesef insanların hızlıca alıp kendine entegre ettiği bir şey haline geldi. Bu doğru bir yaklaşım değil.
Hı hı.
Bu da dönemsel ama.
Sosyal medya hani insanların narsistik özelliklerini birazcık katalize ediyor gibi düşündük ama şöyle bir yorum yapılabilir mi? Ben biraz da hocamıza soruyorum ama sosyal yaşantımızdaki narsist oranı düşüyor olabilir mi? Çünkü orada yoğun bir ilgi olduğu için aslında narsist insanlar hiç burada fiziki olarak uğraşmak yerine orada daha kolay bir şekilde bu özelliklerini tatmin edeceği için belki sosyal hayatımıza etkileri azalabilir mi diye düşündüm.
Çok iyimser bir tahmin. Keşke böyle olsa. Pek öyle düşünmüyorum. Yani sadece sosyal medyayla sınırlı değil. Yani kişiler arası ilişkilerde görüyoruz narsist eğilimlerin zarar verdiğini. Hala bir azalma yok. Hatta 1960'lardaki bir çalışmadan bahsetmiştim. O günden bugüne kadar biz kelimesi yerine ben kelimesi çok daha vurgulanmaya başlanmış.
Hı hı.
Şarkı sözlerinde, kitap dillerinde, birçok şeyde. Bu eğilim hala yüksek. Maalesef düşmedi. Ama umarım düşer tabii ki.
Hayatta yine de esas olan özbenliğimizi kontrol edebilmek, kendimizin farkında olabilmek ve kendimizi koruyabilmek aslında. Bu yaşamda yalnız tek başımıza yaşamadığımızı bilmek, hepimizin hatalarımızın olduğunu, mükemmel olmadığımızı kabul etmek ve hepimizin bir gün birilerine muhtaç olabileceğimizi bilmek, birilerinin bize muhtaç olabileceklerinin farkında olmak, bu şekilde yaşamak gerekiyor aslında. Önemli olan yürüdüğümüz yoldur. Hedef değildir, varacağımız yer değildir. Nasıl yürüdüğümüzdür. Ve o nedenle buna iyi sahip çıkmalıyız. Erich Fromm, demin sen de referans gösterdin. Erich Fromm diyor ki, insan olarak iki farklı şekilde yaşarız. Ya sahip olmaya çalışırız ya da olmaya çalışırız. Mutluluk işte bu yolculukta olmaya çalışmaktır diye düşünüyorum. Farkındalığı çok yüksek, muhteşem bir hafta diliyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere, hoşça kalın.